Üniversite açıldığı yılın e, yılında Mevlana Tetkikleri Enstitüsü Müdürüydüm. O zamanlar kurucu e, rektör Ali Rıza Çetik Bey e, özellikle geldi ve ben seni götüreceğim dedi. E, ben dedim ki beni salmazlar. Çünkü o zamanlar ben Fransa'dan gelmiştim. E, kütüphane ihtisası yaptım geldim. E, bakanlık için e, bulunmaz elemandım. Bakanlıktan kurtarabilirseniz ben geçerim dedim. Ali Rıza Çetik çok ısrar etti ve ben üniversite kütüphane müdürü olarak geldim. Geldiğim zaman e, durum şu idi. Zindankale'deki bugünkü Maraşal İlköğretim Okulu'nda açıldı. Bu açılışta bir fen bir de edebiyat fakültesi var idi. Orada biz göreve başladık. İlk kuruluşta bir masa üç kişi. Şimdi bir odada üç, bir kişi. Yani ne kadar e, zorluklarla kurulduğunu e, şey edelim. Kütüphane meselesine gelirsek benden evvel e, yirmi bini aşkın kitabını Ankara'dan bu kitapları getirmişler ve aşağıdaki izbeye bunları raflara yerleştirmişler. Ben geldiğim zaman kitaplar yerleştirilmiş, yani e, tasnif edilmemiş, e, hatta modern bir depodan da uzak e, bir kitap yığını ki olacak. Sonra oraya biz basım evi kurdum ben oraya. Sonra barakalar yapıldı, barakaya çıktım. Biz onun tasnifini ne başladık. Yani düzenine başladık. Sonra e, şimdi e, ben yazışmaya girdim. Bütün bakanlıklar, üniversiteler, dış temsilcilik mesela ODTÜ'yle bilmem neyle bütün şeye girdim. Merkez kütüphanesi vardı ama her fakültenin de kütüphanesi vardı. Bir de biz o kütüphanelere ben kitap alırdım. Onlar liste yayın alır, yerli yabancı yayın alır. Onlara teslim ederdim o kütüphanelere. Ben Kasalt'tan matbaada yetişen yayınla, e, yayınla, e, basımla, her şeyiyle büyüyen bir çocuğum. Şimdi basım evini kuracağız. E, basım evini ben çekirdekten yetişme, işçilikten yetişme Sabri Bey'le Mustafa Bahçıvan'ı ve e, e, üçlü bir şey kurdum. Ve ben beş yıllık aynı şey gibi bir plan yaptım.
Yani kalkınma planı yaptım. Ben bu basım evini nasıl kurarım diye. Onların fikirlerini aldım. Ve ilk defa basım evini tipoyla girdim. Hatta bana dediler ki e, offset'e geç. Dedim ki offset'e geçemem. Çünkü e, Konya'da offset yok bir, işçi yok iki. Ve bugün bizim basım evimizde akademinin basım eviyle birleştirdik ve bugün tipo bakımından, offset bakımından Konya'da sayılı basım evimiz vardır ve üniversiteler arasında da sayılı basım evimiz vardır. İnşallah ölürken dahi sevinerek ölürüm. Üniversitem hala yavruluyor. Hala dışarıya öğretim üyesi veriyor. Hala gelişiyor.